Selamünaleyküm buralar. Bugün sizlerle nasıl PKXD'de bizim ismimiz değiştirilir onu göstereceğim. İlk öncelikle bu çok kolay, yani kısa olacak. Biraz daha farklı şeylerde anlatacağım. İlk öncelikle telefonumuza geliyoruz. Ayarlar kısmına basıyoruz. Ve burada takma ad değiştir yazıyor. Bura bastıktan sonra isminizi değişmeniz mümkün oluyor. Ben zaten değişme kararını geleceğim. Çünkü benim yani hesabım yani ben bir YouTuber'ım ama YouTuber olmama rağmen ismim farklı. Yani ismini yani ben bu yüzden koymadım. Baktım ki YouTube'da benim ismimde bayağı bir kullanıcı var. Bu yüzden insanlar farklı sanar diye koymadım ve ismimi biraz değiştirip oyunda da ismimi değiştireceğim ve bu sayede ben ismimi değiştireceğim. Daha ben ismimi değiştirmedim. Bu yüzden daha benden elmas almıyorlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ismimizi değiştireceğimizi göstereyim. Eğer video size faydalı olduysa bir like atın. Yani shorts videolarımız bayağı iyiydi ama kısa videolar iyi izleniyor ama uzun videolarımız en çoğu 30 falan izleniyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşça kalın.